Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Battlefield 3'te beraberiz. Forever Gaming TR videosunda. Battlefield 3 online oynuyoruz. Daha önce hiç oynamamıştık. Battlefield en son ikinci videosunu yaptık. Üçüncü videosu da gelecek. Şimdi sniper olalım. C'de mi doğru? Neyse, C idare eder bizi. Oh. Nereye sıkıyor? Arkadaşlar, bu haritada önüne gelen herkes sniper alıyor. O yüzden çok korkuyorum. Yani çok dikkatli gitmelisiniz. Şöyle yapayım hatta. Şöyle karşıda biri var mı? Aman. Şimdi o bölgede bir şey var. Şurayı kıramıyoruz mu ya? Aha. Aa, doğru. Şöyle apartmanın üstünde falan bir adam olsa. Lan lan. İşte bundan korkuyorum. Koş koş koş. Yine bir sniper bana gömecek ama. Aha. Biri geliyor. Oh fuck. Nerede lan? Fuck, hayır. Ya. Hadi. Adam kenara pusmuş. Şu B'yi ele geçirsek ya.
Ya adam yerinde durmuyor ki. Hayır. Abi adamlar kenara pusuyor, göremiyoruz. Ölüyoruz ya. O baştan öcümü alacağım. Hah. Hele şükür. Şu kenarda bir yer vardı benim ya. Biri var. Beni de al. Beni de. Yes. Has lan has. Of of aka. Adam bazukayla beni öldürecekti lan. O ne? Ya bir vuruşta öldürdü anasını be. Bırak adam bazukayla. <laughs> Fail. Ha, burada bir yere çıkılmıyor. Abi. Has ya. Ne oluyor lan? Şu sniper nerede abi? Ne oluyor lan? Ha! Şu tank. Yanımızda bazuka falan olsa? Ha, adam şuraya girdi. Hadi be kill assist.
Aha. Burada bir yer vardı ya. O burada mıydı ki? <laughs> En alttayım. Abi hiç kimse ortada görün. Lan. Ya al işte. Abi bırak ya. İşe bak. Adamlar çat çat vuruyor biz. Bizim elimiz armut topluyor. Abi beni de alın ya. <laughs> Gözünüzü seveyim. Abi. Bana sıkan biri vardı. Bu da çok sıkıcı. <laughs> Şimdi. Adam oraya boş boş ateş etti. Şimdi ben oraya gidip öldürmem lazım. Kesin sniper var. Abi önümdeki adamı vuramadım ya. Al işte adam takedown yaptı. Şimdi A bölgesine de geçiriyorlar. Şurada bir adam var. Has ha fuck fuck. Ya al işte. Abi yok böyle bir şans ya. Fuck f f f f f. No, öldü mü adam? Ya. <laughs> Aa. Ya abi. Nasıl ya? <laughs> Adam öldü mü diye etrafa bakıyorum.
Öcümü alacağım. Has. Abi silah ne? İğrenç bir silah. Al işte. Abi öleyim daha iyi ya. Bu nedir arkadaş? Böyle boktan bir silah mı olur? Fuck. Koş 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 koş. Canım. Aa, önümde adam varmış. Yok aga, oynayamıyorum ben. <laughs> Bir kill bile yapamadım. <laughs> Bir. Ay ay. Araba. Oo. İkinci bölümde neden acaba cam patlamamıştı? Online'da camlar kırılıyor yani. Ana. Yay. Haha. Abi şu silaha bak ya. Abi bu kadar boktan bir silah olmaz ya. Ben silah taramalı sanıyorum. Üf, ebenizi be. Sizin vereceğiniz silahın. Öf. Bak bu ne güzel silahtır. <laughs> Anne ha. Şimdi burada bir tane sniper var belli ki. Siktir. Yanımızdaymış adam. En azından bir kill yaptık lan bu silahla. Abi tamam, ben çözdüm. Silahta problem var. Şimdi. Lan. Ha, bu cam zaten kırılmış.
Abi beni hep engineer öldürdü sanırım. Aha. Oha. <laughs> Orada bir adam var. Maşallah yani. Şu diğer adam nerede lan? Abi buralarda bir yerlerde bir adam var. Allah içime doğdu. Aha. Vallahi artık pıhtım ya. Bırak gir. Ben kendi sağlığıma bakarım. That's good. Oha oha abi. Yapmayın bunu bana. Bende de silah var, tamam öyle. Abi arkamdan geliyorsunuz bak ya. Arkamdan geliyorlar lan. Ay ay ay. Şimdi. Evet. Yine en alttayım olduğu gibi. Abi normalde daha iyi oynuyordum ya. Yine bir adam gelecek. <laughs> Yine adamların bana yaptığını ben de onlara yaparım yani. Adamlar geliyor bize arkadan vuruyor. What the fuck? No! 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 Has ha. Oh, hele şükür bitti. Hemen kazanmışız. <laughs> Ha. Evet. Yine alttayım. No. Altta olmak benim bana özgü bir şey yani. Kötü oynamak. Evet. Rush Winner Ribbon.
Skorum 920 diyor. Haksızlık. Ben 1000 skor mu ne yaptım? Bunu istiyorum ben. Ben onu istiyorum. Bak şimdi. Bu 500, bu 200, 700. Sonra başka kaç verdi ki ya? Neyse. Diğerlerini. Ha, buna 899 vermiş. Biz buna 900 desek. Evet. 1600 lira falan yani. 1 lira demişim. Hay hay hay. Aa, Grand Bazar. Hiç sevmem abi ya. Yapmayın bunu bana. Bunu bana ne yapmayın. Neyse arkadaşlar, bu videoyu tekrar atacağım. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.